Eyo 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 selamlar. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gayet iyiyim. Aşağı yukarı beş altı aydır bu işi yapıyorum. Ya da dört aydır, neyse tam olarak hatırlamıyorum. İlk defa bir sabah vakti motovlog çekiyorum arkadaşlar. Her şeyin bir ilki vardır diyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Bu videoda çok fazla kesmeyi düşünmüyorum. Sabah sabah Allah sesim de nasıl onu da bilmiyorum. Şu ileride de köpek vardı. Nerede o? Heh. <laughs> Ufacıkmış. Geçen gün de buradan geçerken bağırdı bana. Ben büyük bir şey sanmıştım. <laughs> İşte büyük değilmiş. Artık yavaş yavaş havalar sabahları biraz üşütmeye, akşamları biraz serinlemeye doğru gidiyor. Vallahi çok seviniyorum bu duruma da. Artık bıkmadık mı ya? Sıcaktan, terden, bilmem neyden. Zamanı gelmedi mi artık yavaş yavaş kışın? Ben kışı daha çok seviyorum. Yazdan ziyade. Ya en azından üşümenin bir şekilde bir çaresi var. Yani tam anlamıyla olmasa bile bir şekilde önlem alabiliyorsun ama sıcağı alamazsın yani. Ne yapacaksın? Çırılçıplak mı gezeceksin? Ya da yedi yirmi dört denize mi gideceksin? Bu neyin suyu sabah sabah? Ay, sabah sabah Menderes'in bir yoğunluğunu göstereyim size. Ya çok yoğun olmuyor tabii de. Bazen işte bir otobüs, bir dolmuş bilmem ne derken o durakta dur, bu durakta dur, arkada biraz tren oluyor. E normal. Çünkü yani buradan İzban'a gidiyor yol. Onun dışında işte Torbalı, Ayrancılar, bizim gibi kısık sanayi bilmem ne derken Sarnıç vesaire, bir tek yol oradan gidiyor. Mesela şekil bir A. Vallahi geçenlerde arabayı sattım gibi oldu biliyorsunuz. Araba da ilanda benim. Ankara'dan bir vatandaş aradı. Konuştuk ettik, pazarlığımızı yaptık. Ben dedi yeğenimi alacağım arabayı dedi. Tamam dedik abi, yeğenini al, sıkıntı yok. Bizi bozmaz.
Ben dedi yeğenimle bir görüşeyim. Sana dedi döneceğim. Ama dedi fiyatta dedi okeyiz. İyi abi. Ondan sonra adam öldü mü? Kuş göçe mi gitti? Döner mi dönmez mi belli değil. Öyle bir durum oldu. Acayip acayip sorular da geliyor bu arada araba, arabayla ilgili. <laughs> Ya adam diyor ki şimdi dört bin altı yüz lira hasar kaydı var. Adamın sorduğu soru şu. Hasar kaydı ne zaman oldu? Ya çok önemli mi abi senin için bu? Ben tabii ki orada neyi yakalamak istediğini anlıyorum onun ama ya zaten abicim bu araba iki bin on beş model araba. Araştırdım, baktım. Biraz opsiyon var benimkinde, cam tavan, mam tavan bir şeyler. Onlarla birlikte aşağı yukarı seksen beş bin lira doksan bin lira gibi bir rakam alınmış bu araba iki bin on beş yılında. E şimdi tramer dört bin altı yüz lira. Değişen yok. İki tane boya var. Ben bu arabayı aldıktan e, ertesi gün sonra olsa ne olacak? Bir sene olsa, bir sene sonra olsa ne olacak? E, dört bin altı yüz de tramer işte. İki tane boya var yani. Değişen yok, bir şey yok. Ya bir de çok merak ediyorsan trameri, eğer ki arabaya niyetliysen adama sormazsın tarihini. Atarsın abi kendin mesaj. O da kaç para oldu bilmiyorum. elli, elli lira mı yüz lira mı? Atarsın mesaj. Paşalar gibi ödersin parayı. Öğrenirsin ne zaman olduğunu. Şimdi biz o arabayı alırken attık büyük ihtimalle mesaj ama hani bulamadık mesajı. O yüzden adama da dedim ki bulamadık böyle böyle. O da öyle kaldı. Enteresan enteresan sorular var arabayla alakalı. <laughs> Ya arabaya düzgün fiyat yazıyorsun, öldürüyor. Biraz pahalı fiyat yazıyorsun, kızıyor. Ne istiyor tam olarak insanlar onu anlamış değilim. Ya uygun yazsan fiyatı pazarlık yok desen yine yapıyor adam. Ya bir de şöyle bir sıkıntı var. Mesela ben şimdi her ihtimale karşı araba alacağım için ufak tefek araştırmalara girdim. <laughs> Aradım vatandaşın birini. Dedim abi böyle böyle nedir ne değildir, konuştuk ettik. yedi yüz yirmi beş bin lira yazıyor. Ne dedin düşünüyorsun abi son rakam? Tövbe yedi yüz elli bin lira yazıyor. Vallahi ben de yedi yüz elli bin lira düşünüyorum dedi. Nasıl yani ya?
Oğlum yalandan da olsa bir beş lira düş bari. Yok abi, düşmüyor. <laughs> Ve yani yazdığı rakam da hani uygun bir rakam değil, anladın mı? Hani Türkiye geneline baktığında veya İzmir geneline baktığında şöyle bir şey olabilir. Yani bakarsın İzmir'de en düşük fiyatlardan bir tanesisindir. Pazarlık yapmayabilirsin. Dersin ki kardeşim en düşük fiyat benim fiyatım zaten. Ya da işte çok uygun bak bu rakam. Tamam, doğrudur. E, uygun da değil, pahalı da yazmışsın. Pazarlık yapmıyor. Ya dört beş tane böyle insanla denk geldim. Millet pazarlık yapmıyor yani, ama benim arabaya yazan herkes cayır cayır pazarlık yapma peşinde. En son ben de dedi, dedim ki birine, ya birisi mesaj attı. Dedi böyle böyle, vallahi dedim kardeşim kusura bakma. Kimse pazarlık yapmıyor, ben de ben de dedim yapmıyorum. İşine geliyorsa. Ha dedim sembolik olarak beş lira daha, beş lira daha almayız yani. Sonra o da öyle taklidi yaptı. E ama gerçek bu abi, kimse pazarlık yapmıyor. Benim arabamdan bir sıkıntım yok ki, dursun binerim. Yani bir derdim yok. Acelem yok. Bir şeyim yok. Binerim paşalar gibi, sıkıntısız. Evet arkadaşlar, geldik mekana. Valla sabah motovlog çekmek yani çok aslında bir farkı yok. Sabah akşamı çok önemli değil ama yine de fena olmadı benim için. Şimdi burada yeni çıktı bu. Normal şartlarda şu anda biz bir suç işlemiş olabiliriz kırmızıda geçerek, ama bu sanayi var olduğundan beri orada o lamba var ve o lambada durulmuyor. Çünkü inanılmaz bir yoğunluk yapıyor arka tarafa. Şimdi burada nerede köpek? İleride de var. Bak şimdi bak. Beni koşturacaklar mı? Neyse arkadaşlar. Ben köpekle mücadeleye girmeden önce videoyu kapatayım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş. Allah, çete orada. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videoyu kapatalım. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.